On beş Temmuz Demokrasi ve Barış Meydanı'nda canlı yayın yapıyoruz YouTube'dan. Tripodu getirmedik ama böyle gündüz hava ama geceleri inanılmaz derecede serin. Böyle oturmuşuz parkta, çayımızı yudumluyoruz. Rüzgarın şiddetini görüyorsunuz. Şiddetli bir rüzgar var. Dışarıda montsuz, yani böyle bir üstüne bir şey yapmadan durmak imkansız yani. Böyle kısa kolla üşüyorsun resmen. Evet, şöyle bir meydanımızı bir görün. İlk defa YouTube'dan canlı yayın yapıyoruz Malazgirt'te. Bin aboneye geçtiğim için canlı yayına izin veriyor. O yüzden biz de ilk canlı yayınımızı yapıyoruz. Burası da aşı çadırı. Bu kahve Enes Subaşı'nın kahvesi. Az ileride de Aydın kardeşimizin çay ocağı var. Şimdi belediyemize doğru gidiyoruz. Bir dahaki canlı yayında tripodu falan da getirip kullanacağım. Tripodla güzel bir canlı yayın yapacağım. Yani bir de vatandaşlara, ileriki günlerde vatandaşlara da söz hakkı vereceğiz. Burası da bizim aşı çadırımız. Gündüz gelip aşı olabilirler vatandaşlar. Aynen, evet, işte belediyemizin personelleri de gece çalışıyorlar. Yorgunluklarını atmak için gelmişler. Çay içiyorlar. YouTube'da canlı yayındayız. İlk defa Veysel Eş'in YouTube sayfasını takip edin, izleyin kendinizi. İşte şöyle bir yan, yanaşalım.
Bunlar bizim belediyemizin emektar abilerimiz, kardeşlerimiz.
Teşekkür ettik. Teşekkür ettik. Herkese selam.
YouTube'da Veysel Eşin'e abone olmayı unutmayın.
Tamam abi.
Veysel Eşin'i devamlı takip edebilirsiniz. Bin abone geçtiğimiz için canlı yayın başlattık.
İyi yaptın abi. Allah işini gücünü rast gelsin.
Allah razı olsun. Dualarınız bana yetiyor. İşte Malazgirt. Bugünkü canlı yayınımızı burada bitiriyoruz. Bir dahaki canlı yayında gündüz tripodla güzel bir çekim yapacağız. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.